Efendim yine devlet su işlerinden güzel bir çalışmamız var. Aydın Söke Sarıçay Barajı gövde dolgusuna ait silindirle sıkıştırılmış ve konvansiyonel betonlarda gnays kayacının agrega olarak kullanımının uygulamalı bir araştırması. Efendim e, Sayın Aydın Sağlık Bey sunacak bildiri e, Sayın Aydın Sağlık Bey'in başkanlığında Mehmet Emin Uyanık, Hüseyin Demir ve Süleyman Aydoğan tarafından hazırlanmış. E, buyurun efendim.
Teşekkür ederim Sayın Oturum Başkanım. Değerli hocalarım, değerli katılımcılar. Evet, bugün de biz burada bir enteresan bir çalışmayı anlatmak istiyoruz sizlere. Uygulamalı bir araştırma. Halen de devam ediyor. Bir barajımızın inşasında bunu aynı zamanda uygulamalı olarak yaptık. Tabii şimdi oturum başkanımızın e, jeolog olması da ayrı bir şey bizim için tabii ki.
Sağ olun efendim.
Çünkü konu agrega ile ilgili ve e, jeoloji önemli burada tabii ki yani. Efendim bizim konumuz Gnays. Gnays'la bir çalışma yaptık. Bizim e, şeyde Ege bölgesinde Menderes Masifi dediğimiz, sizin de çok iyi bildiğiniz gibi büyük bir kütle var. Ve çoğunluğu Gnays'tan ibaret. Maalesef bugüne kadar Gnays'la ilgili çok fazla da e, literatüre katkı sağlanmamış. Hep Gnays'a kötü bir malzeme olarak bakılmış. Bundan bir şey olmaz denmiş. Hep kireç taşıyla yapılmaya çalışılmış. Her şey her zaman olduğu gibi. Bizim yani arkadaşımız, genç arkadaşımız da söylediği gibi biz devlet su işleri olarak tabii ki e, çok ücra yerlerde, yani affedersiniz dağın başında <laughs> diyelim, yolu bile olmayan yerlerde baraj yapmaya kalkıyoruz. Ve bizim için malzeme ocakları en önemli parametrelerden biri. Her zaman kireç taşını hadi getirelim şuradan olmuyor yani işte. O zaman devletin parasını çarçur etmek şeyine gidebilirsiniz yani. Yazık, günahtır. İşte e, belki bazen yüzlerce kilometre öteden getirmeniz gerekir ki bu da sizin maliyetinizi büyük oranda artırır. Bizim önceliğimiz öncelikle baraj yerindeki e, malzemeyi değerlendirmektir. İşte bizim burada şimdi bu önemli bir baraj bu aslında Aydın ilinde, Söke ilçesinde Kuşadası ilçelerinin içme suyu ve sulama suyunun karşılanması amacıyla halen yapımı devam ediyor. Bildiğiniz gibi bizim Kuşadası'nda şu anda büyük bir su sıkıntısı var, içme suyu sıkıntısı var. Yazları özellikle çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Bu barajı da bizim bir an evvel bitirmemiz gerekiyor tabii ki bir taraftan.
İşte orada e, biz çok daha öncesinde iki bin on yedi yılındaydı zannedersem, daha henüz planlama aşamasındayken saha gezisi yapıyoruz tabii ki oralarda. Ve e, tabii oradaki malzemenin de gnays olduğunu orada görüyoruz tabii ki jeolog arkadaşlarla beraber incelediğimizde. Tabii ki biz e, demedik yani bu malzemeyle bu işi yapmayalım. Önce bir araştırmasını yapalım dedik bunu yani. Gerçekten iyi mi kötü mü ortaya çıksın. Çünkü gnaysların da öğrendiğimiz, sonradan öğrendiğimize göre birçok çeşidi var. Ve bu araştırmayı yapmak için de iş makinelerimizi sahaya soktuk oralarda. Malzememizi temin ettik kayalardan, gördüğümüz yerlerden, uygun yerlerden. Daha sonra bunları bir kırma eleme tesisinde kırarak, sınıflandırarak laboratuvarımıza ulaştırdık ve başladık araştırmaya. Ne yapacağız? Beton yapacağız tabii ama önce agreganın beton agregası yönünden değerlendirilmesi lazım. Tabii ki dünyada birçok agrega ile ilgili standartlar var, şartnamelerimiz var. Onlara göre uygun mu değil mi diye e, laboratuvarımızda da imkanlarımız mevcut. Birçok e, deneyimizi kendimiz yapabilecek e, kabiliyetteyiz. Bu tabii bizim e, R C C barajların e, şeyi, tipik kesiti. Tabii bu e, bir revizyon geçirdi. Şu anki şeyi böyle değil, şekli böyle değil. İşte bu e, Sarıçay Deresi üzerinde yapılıyor hala. E, S S B dolgu hacmi bir milyon altı yüz on sekiz bin metreküp civarında bir S S B'si var. Aynı zamanda konvansiyonel beton da var. Onu niye kullanıyoruz? Barajın menbaasında ve mansabında e, geçirimsizliği sağlamak için konvansiyonel beton kullanmak durumundayız. Çünkü S S B tek başına istenilen geçirimsizliği bize sağlamayabilir. Ama S S B'nin bir özelliği var. Yani biraz daha agregayı rahat kullanabiliyorsunuz. Böyle konvansiyonel betondaki gibi. Çünkü burada dolgu amaçlı biraz da yani bu. Amacı biraz da dolgu. Toprak dolgu gibi düşünüyor ama iyi sıkıştırmanız gerekiyor bunu. Yüksekliği de bayağı var barajın. Yaklaşık temelden yüksekliği yüz yirmi beş metre civarında. Bize tabii e, genelde bu proje yapı firmaları bu işleri çalışıyorlar. Bizlere de parametreleri belirleyip veriyorlar. Diyorlar ki işte C V C'nin basınç dayanımı bu olacak. S S B'deki direkt çekme. Direkt çekme daha çok e, önem kazanıyor orada bize S S B'de basınç dayanımından daha çok direkt çekme yöntemi bizde şey burada S S B'de önem kazanıyor.
Tabii standartlara baktığınız zaman direkt çekmeyle ilgili herhangi bir standart deney yok. Ama biz bir yöntem bulduk. Kendimiz geliştirdiğimiz bir yöntem bulduk. Çok da iyi işe yaradı. Bayağı bir e, kullanır, kullanıyoruz ve doğru sonuçlar elde ettiğimize e, inanıyoruz ondan ilgili ve standart haline getireceğiz inşallah onu da. Resmen yani çekme cihazında çekerek yapıyoruz yani betonu. İçine bir do-, nervürlü donatı koyuyoruz. Bir silindir, on beş otuzluk silindir numunenin içerisinden bir nervürlü donatı koyuyoruz. Erkek uç, dişi uç tam dikey olarak ortasında. İçerisine numuneyi yerleştiriyoruz. Kalıbını söktükten sonra presle bunu donatı çeker gibi düşük hızla çekiyoruz. Ve oldukça güzel değerler verdiğini gördük. Bizlerden işte bu parametreler istendi. Ee, biz de bu parametreler doğrultusunda e, tabii bu S S B dediğimiz şey tabakalar halinde yerleştiriliyor. E, otuz santimlik genelde tabakalar halinde yerleştiriliyor. Orada da mesela derz birleşim yerlerindeki direkt çekme dayanımında e, sağlamamız gerekiyor. Elastik modülü de önemli. Çünkü zeminle, zemin de gnays kayacı. Gnays'ın işte bir şey özelliği elastik modülü düşük biraz daha şeye göre, diğer kayaçlara göre. O nedenle bizim üstüne koyacağımız beton gövdenin de onunla uyumlu çalışması lazım ki hani çok yüksek elastik modüllü bir malzeme koyarsak deformasyonlara eğer ayak uyduramazsa çatlayabilir tabii ki. Evet, bu bizim e, şeyde literatürde bununla ilgili bilgiler var tabii. Menderes masifi çekirdek serilerini oluşturan gnayslar var. Granitik kökenli olduğunu ve görüyoruz. Yapılan çalışmalarımızda gözlü ve bantlı gnays olarak e, tespit ettik. Bu malzemeyle biz tabii literatür taraması yaptığımızda I C O L D var bizim e, bu Büyük Barajlar Kongresi, şey Barajlar Birliği, Büyük Barajlar Birliği diye bir şey var, bizim birliğimiz var. Biz de oraya üyeyiz bu I C O L'da. Onların agrega sınıflandırmasında gnayslar çok uygun değil. Genel olarak uygun değil ama uygun olabilir olarak sınıflandırılmış. Uygun olabilir. Tabii dünyada baktık yapılan böyle barajlar var mı diye onu da araştırdık. A C I'nin dokümanlarında bulabilirsiniz. Var yani hatırı sayılır miktarda da gnays'ta yapılan barajları gördük. Ülkemizde de sadece bugüne kadar inşa edilen küçük bir gölet olduğunu bulduk. Eskiden yapılmış.
Evet, rastlanılan bir durum olduğunu söylemiştik. Ee, çalışmada beton agregası olarak lokal gnays malzemesinin şartname ve standarta uygunluğu araştırması, değerlemesi amaçlandı. Bunu yaparak da işte gelecekte de böyle projeler çıktıkça yani insanların çekinmesine gerek olmayacağını göstermek istedik. Ya, yani tabii yine de her zaman kontrol etmekte fayda var tabii ki. İşte e, bizim polarizan mikroskop altında yirmi beş büyütmede çift nikol şeyiyle baktığımızda e, gözlü ve bantlı gnaysları buradan tespit ettik. Daha sonra bu proje revizyondan geçti. Revizyondan geçtikten sonra tabii bir takım değişiklikler oldu. Hacim büyüdü biraz daha. Biraz daha menba yüzümüz, bizim menbaadaki tarafımız biraz daha eğimli oldu. E, taban alanı büyüdü biraz daha. Yani alanı genişletmiş olduk biraz daha. Hani basınç miktarını azaltmak amacıyla. Daha sonra işte bu farklı kodlarda da farklı basınç dayanımları tespit edildi. E, aşağıda daha yüksek, gene yukarıya çıktıkça e, basınç dayanımımızı azaltarak. Ama bizim burada tabii ki hedef basınç dayanımı yirmi sekiz gün değil. Hiçbir kütle betonunda hedef basınç dayanımı yaşı yirmi sekiz gün olarak alınmamalı zaten. Öyle bir şey yok. Ee, en az doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş hatta üç yüz altmış beş güne kadar bunlar artabilir. Tabii bunun kalite kontrolünü yaparken biraz zorlanıyorsunuz. O da ayrı mesele. Çünkü bu arada bayağı bir imalat yapmış oluyorsunuz. Ama tabii tasarımlar sırasında, laboratuvarda yaptığınız tasarımlar sırasında bir takım katsayılar elde edebiliyorsanız eğer, geçiş katsayıları yaşla beraber onları yaklaşık olarak kullanarak yolunuza devam edebiliyorsunuz. Evet, bizim amacımız o kriterleri sağlayacak bir karışım tasarımı geliştirmek oldu. Baraj sahası, kaya ocağına ait gnays, kayaç ve dere yat. Bir de araştırmada dere yatağındaki gnaysı da biz denedik aynı zamanda ama daha sonra bulduğumuz veriler şeye göre, sonuçlara göre dere yatağındaki gnaysın çok fazla kirli olduğunu tespit ettik. Metilen mavisi yüksek çıkmaya başladı. O yüzden e, kırma gnaysa yöneldik. Üç sınıf malzeme ürettik. sıfır beş, beş yirmi beş ve yirmi beş elli olacak şekilde. Cem bir çimento ve bir adet tip iki mineral katkı. Yatağın ismini verdim ama yatağın termik santralı uçucu külünü e, kullandık. Burada da hemen antiparantez söyleyeceğim. Yatağın uçucu külüyle bazen sorunlar da yaşamadık değil yani. Maalesef biraz e, zaman zaman kalsiyum oksit içeriği yüksek çıkabiliyor. O da ayrı bir şey oluyor bizim için. Çünkü hani reaksiyon verdiği için suyla, e, suyla ilgili sıkıntılar çıkarabiliyor.
Bir de bu çalışmayı yaparken kalker bulduk bir kaynaktan. Kalkerle de karşılaştırma yapma imkanımız oldu yani. O kadar detaya girmeyeceğim ama sonuçta e, bu işte istenilen mukavemetlere göre karışımlarımızı yaptık. Birçok denemeler yaptık laboratuvarda malzemelerle. Beton agregasıyla ilgili deneylerimizi göstereceğim. Tabii agrega dediğimiz gibi önemli. Yani betondaki betonun birçok özelliğini biz agregaya göre belirleyebiliyoruz yani. Yani agrega dediğimiz şey de sonuçta malzeme başlangıçta daha büyük boyuttaki bir kaynak olan kayanın bir parçası olmuş oluyor yani. Bu yüzden agregayı iyice analiz etmemiz önemli. Efendim biz burada bütün agrega deneylerini, beton agregası ile ilgili bütün deneylerimizi e, yerine getirmek için e, hem standarttaki belirtilen kriterler hem de şartnamedeki kriterlerimizi sağlayıp sağlamadığı ile ilgili deneylerimizi yaptık. Bizim amacımız burada tabii ki beton imalatları için büyük miktarda agrega gereksinimine ihtiyaç duyulan projelerde sahaya en yakın olan malzeme ocaklarının tercih edilmesi agreganın kalitesi kadar önemli bir husus bizim için. Burada amaç mümkün olan en düşük maliyetle ve tasarım kriterlerini karşılayabilen bir beton elde etmektir. Evet, yaptığımız deneyler ve sonuçlarını özet olarak verdim ben burada size. Ee, yapılabilecek bütün e, deneylerimizi yaptık. Hem A S T M'ye göre hem E N standartlarına uygun şekilde. Ee, yani yoğunluğumuz, bizim bağıl yoğunluğumuz yaklaşık iki altmış beş civarında çıktı. Su emmeler yüzde birden daha düşük çıktı. İnce agregamız iki altmış bir civarındaydı yoğunluğu. Bir tek Los Angeles'ımız biraz uygun değildi. yüzde ellinin biraz üzerinde çıkıyordu, beş yüzde birde. Oraya uygun değil dedik. Ee, dona dayanıklılık yaptık sodyum sülfat kimyasal yöntemle. Uygun çıktı. Bizim için şu agrega kırılma değeri tayini deneyi de önemli. Neden önemli? Çünkü siz bu S S B'yi yaptıktan sonra e, üzerinde on tonluk veya on beş tonluk silindirle sıkıştırıyorsunuz. Onun altında ezilip parçalanmaması lazım agreganın da. O deneyi de yaptık. Hops, atlamış mı? Orada da yaklaşık yüzde yirmi dokuz gibi bir değer tespit ettik, kırılma değerini. Şimdi bununla ilgili tabii çok kesin kriterler yok ama e, biz yüzde otuz olarak bazı kaynaklardan tespit ettiğimize göre yüzde otuz olarak şartnamemize koyduk bu değeri. Onu da hemen e, limitin hemen altında sağladığını gördük.
İşte demin arkadaşımız sundu size metilen mavisi üç buçuğun altında uygun çıktı. Tabii don deneyi yapmaya gerek kalmadı çünkü kimyasal yöntemle yaptığımız için. Petrografik incelemesine göre de herhangi bir zararlı minerale rastlanmadı.
Sayın Başkanım, süreyi doldurduk. Birazcık e, hızlandırabiliriz.
Tamam, hemen bitiyor hocam, hemen.
Çok teşekkür ederim.
Agregalarla ilgili yaptığımız yorumlar sonucunda e, bazı sonuçlara vardık. E, bir, bir de işte şey vardı, e, yassılık indisiyle ilgili şekil indeksi deney sonucuna göre bir miktar yassılık indisinin yüksek olduğu görüldü. Bunu da işte e, kırma sırasında çene, konkasörde çene aralıklarının ayarları sürekli olarak kontrol edilmesi gerekiyordu. Bir de e, kırma eleme tesisinde bypass kısmının sürekli açık e, çalıştırılarak özellikle kil ve silt gibi çok ince malzemenin uzaklaştırılmasını sağladık. A S R gibi herhangi bir e, zararlı reaksiyon neden olacak bir herhangi bir mineral yoktu. Agregalarla oranlarımızı tespit ettik. üç sınıf malzememizle yoğunluklara uygun, su emme oranlara uygun. Bu şekilde bir e, karışımlar oluşturduk. Farklı karışımlar. Hem küllü, hem küllü değil, hep küllü yaptık. Yani külsüz yapmadık diyeyim daha doğrusu. Çünkü kütle betonda zaten illa bir mineral katkı kullanmanız gerekiyor. Sonuçta istediğimiz e, özelliklerde e, şeyi, betonu e, elde ettik. Tabii bu kriterlere dikkat ederek e, yapılan çalışmalar, saha çalışmaları, laboratuvar çalışmaları, biz yaptıktan sonra, tasarım yaptıktan sonra sahada bir illa deneme dolgusu yapıyoruz her zaman. E, deneme dolgusunda da işte görüyoruz yani betonun oradaki sıkıştırılabilirliğini, yerleştirilebilirliğini, e, nasıl yerleştiğini, e, sıkışma oranını buluyoruz. Nükleer yoğunluk ölçer cihazıyla sıkışma oranlarını tespit ediyoruz. V B süresini tespit ediyoruz. Demin arkadaşımız V B ile ilgili E N standardını yazdı ama aslında onun standardı A S T M olmalı. Çünkü A S T M'deki V B farklı, ağırlıklar farklı çünkü. Yani E N'deki ağırlık farklı, daha düşük. A S T M'de altmış hertz'te çalışıyor bir de cihaz. O yüzden şeyi farklı yani, e, salınım, titreşim sayısı da farklı.
Yine deneme dolgusu sırası ve imalatlarımız devam ediyor şu anda. İşte e, kamyon mikserler, kamyonlarla getiriyoruz. Dozerlerle e, şey, seriyoruz. Arkasından da silindirler sıkıştırılarak betonumuzu imal ediyoruz S S B'mizi. Aynı zamanda konvansiyonel betonları da aynı anda çıkmaya devam ediyoruz. Hem menbaasında hem mansabında. Aynı zamanda belli aralıklarla da büzülme derzlerini veya şey, te, te, genleşme derzlerini vererek on beş metrede bir derz keserek yerinde e, büzülme şeyini de önlem alıyoruz. İşte imalatlardan görüntülerimiz. Sıcaklıkla ilgili tabii e, bazen yüklenicilerimiz e, farklı e, bağlayıcılar kullanmak istiyorlar S S B'de. Burada mesela C M iki B'yi de denemek istedik ama gördük ki hidratasyon ısısı e, yedi günde yetmiş iki çıkıyor. Bizim istediğimiz yedi günde elli iki buçuk kalori bölü gram. Küllü olan, küllü olan istediğimizi sağladığı için biz külle yolumuza devam ettik. Onunla ilgili bazı hesaplar yapıyoruz biz. Yani ne kadar sıcaklık, adiabatik sıcaklık artışı meydana gelir betonun içerisinde, ne kadar sıcaklık farkı meydana gelir diye onları da hesabını yaparak daha sonra toplam bağlayıcıyla dayanım gelişim grafiklerini elde ediyoruz. Aynı zamanda yaşla birlikte dayanım gelişim grafiklerini elde ederek sonuçlarımı biz bununla aynı zamanda C V C de yaptık. Konvansiyonel beton da yaptık. Şu kırmızıyla gösterdiğim kısımlar konvansiyonel betondur. Ve e, ama şöyle bir dezavantaj var. Gnays'ın ince agregası maalesef su ihtiyacını bayağı bir artırıyor. Çok iyi bir katkı kullanmanız lazım sadece. Ee, iyi bir akışkanlaştırıcı süper veya hiper kullanmanız gerekebilir. Bayağı iyi dayanımlar elde ettik bundan da. Şu anda tabii Gnays'ın ince agregasını kullanmıyoruz. Sadece dışarıdan kireç taşından ince agrega satın alarak orayı da çözdük. Ama iri agregalar yine Gnays. Bir sürü sonuçtan sonra işte karışımlarımızı oluşturduk. Hem on iki megapascal, hem on megapascal, hem sekiz, hem yedi megapascal, hem yüzde otuz beş küllü, hem yüzde kırk küllü olarak şekilde reçetelerimizi belirledik. Şu anda e, zannedersem on megapascal'lık kısım devam etmekte hala. Daha sonra bittikten sonra sekize ve yediye düşecekler. yüzde otuz beş kül galiba değil mi herhalde şu anda devam eden?
Başarılı bir şekilde imalatımız devam ediyor.
Efendim,
Ben bu arada son bir şeyim, bölge müdürlüğümüzde de katkılarından dolayı teşekkür etmek istiyorum. Bölge müdürümüz Emrah Küloğlu, bölge müdür yardımcımız İnan Gündüz ve laboratuvar kontrol şubemiz Göktürk Ceviz'e yürekten teşekkür ediyorum. Ayrıca beni dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Ama bir film var, video var. İsterseniz bir hemen gösterirseniz imalatla ilgili. Çok hızlı bir video ama sekiz on saniyelik falan yani. D S İ çalışıyor. <laughs>
efendim, Sayın Başkanım, bilgi, birikim ve tecrübelerinizi bizlerle paylaştığınız için, ta oralardan buraya gelip de bizlere bu bilgileri verdiğiniz için öncelikle şükranlarımı sunuyorum.